Arkadaşlar, ben Kerim Çağlar. Yine Udemy'nin hiçbir kursunda bulamayacağınıza inandığım bir, tabii Udemy'nin hiçbir kursunda bulamayacağınız derken yanlış bir ifadeyle başladım. Udemy'nin hiçbir mobil uygulama geliştirme, ne iOS ne Android anlamında bir kursunda bulamayacağınız bir anlatımla karşınızda olacağım. Bugün Scrum nedir? Agile ya da Türkiye'de çevik adında da kullanılan bir metodolojiden bahsedeceğim. Bu nedir? Bunu bilmek gerekir mi? Neden bilmeliyiz ya da? Şimdi Scrum dediğimiz şey yazılım geliştirmede hızlıca bir ivme kazanmış bir framework. Peki bu ne demek? Arkadaşlar, aslında projelerin düzenli, doğru düzgün bir şekilde ilerlemesi ve önünüzü görebilmeniz açısından çok önemli bir sistem. Çok çok basittir. Anlaşılması çok çok kolaydır. Uygulaması ise birazcık yani o konuda istikrarlı olmak birazcık sıkıntılı olabiliyor. Yani Scrum'a başlayıp da bir hafta sonra bırakanlar, 2 hafta sonra bırakanlardan ziyade böyle 3-4 hafta devam edip bırakanlar çok oluyor. Hemen ilk 2 haftada belki bırakmak olmuyordur da 2-3 haftada sonra bırakanlar oluyor. Ben kendi iş yerimde, yani kendi iş yerimde dediğim çalıştığım kurumda biz Scrum'ı kullanıyoruz. Scrum nedir? Şöyle kısaca bir anlatacağım. Bir proje yapacağız. Bu proje, burada Scrum nedir'in zaten yazısı var. Okuyabilirsiniz ama ben şu an uygulayan biri olarak anlatmak istiyorum size. Scrum mesela sizin diyelim ki bir uygulama yapacaksınız. Uygulamamızda to do list olsun. Basit bir uygulamadan bahsedelim. Şimdi to do list'i Swift olarak yapacağınızı varsayalım. Bir iOS programlamasını yapacağınızı varsayalım. Önce işleri çıkartırsınız. Diyeceksiniz ki mesela benim uygulamam iki ekrandan oluşacak. Bir uygulamamda yapacağım işe gireceğim. Bir ekranımda yapacağım işe gireceğim. İkinci ekranımda da yapılan işlerin listesi, yapmam gereken işlerin listesini göreceğim. Öncelikle iki ekran olduğunu bileceksiniz. Bütünden özele doğru gideceğiz. Ya da özelden bütüne doğru da gidebilirsiniz ama çıkacak ürünü biliyorsanız oradan geriye gitmek daha kolay olabilir. Size kalmış bir şey. İki ekran gideceğim. İlk ekranımda listeler olacak ya da tam tersi. İlk ekranımda yapacağım işe gireceğim diyorsanız yapacağınız işe girmek için size gerekli olan nesneler neyse onlarla ilgili işleri çıkartacaksınız. İkinci ekranda Table View kullanacaksınız örneğin. Table View'ı kullanacaksınız falan. Bunları tek tek yapılacak işleri yazıyorsunuz. Bu işlerin zorluk puanları oluyor Scrum'ın. Mesela diyorsunuz ki bu zorluk puanları da genelde Tercih olarak Fibonacci serisi kullanılıyor. Fibonacci serisini de hemen kısaca söyleyeyim. 1'den başlar. 1, 1, 2, 3, 5, 8 diye gider. Nedir? Kendinden önceki iki sayının toplamı. 1, 1, 2 dedim ya. 1, 1'in toplamı 2. Sonra 2'den önceki sayı neydi? 1'di. 2 de var. 2 ile 1'i toplayın, sonraki sayı 3 oluyor. 3 ile 2'yi toplayın, sonraki sayı 5 oluyor. 3 ile 5'i toplayın, sonraki sayı 8 oluyor gibisinden gider. İşlerin zorlukları bu şekilde belirleniyor. Daha sonra bu işe ne kadar zaman harcayıp tamamlayabileceğinizi söylüyorsunuz. Bu da mesela diyelim ki ben bir table view'la o sayfayı yapmam benim 5 saatim alıyor ve bu işin benim için zorluğu 3 diyorum. Onu belirliyorum. Bir işin oradaki 3, 5 işin zorluğunu belirliyor. Ama saatle doğru orantılı olarak düşünmemek lazım bunu. Mesela bir işin zorluğuna 3 dediniz ama hammallığı çoktur o işin. Gerçekten çok detay inmeniz lazımdır. Zor bir iş değildir ama hammallığı çoktur. 10 saat olabilir. Bir işin zorluğu 5'tir ama 6 saatte de bitebilir. Hani o çok da doğru orantılı olmayabiliyor, onu da söyleyeyim. Scrum'da genelde yapılacak işler 2 haftalık periyotlarla belirlenir. Mesela birinci haftadaki hedefiniz diyelim ki uygulamanın YouTube uygulaması yapılsın ya da Twitter neyse. Uygulamanın tasarımının bitirilmesi olsun ilk 2 haftada. İşte birinci sayfa yapılacak, ikinci sayfa yapılacak, üçüncü sayfa yapılacak. 2 hafta sonrasında geldiğiniz noktada o işi bitirmeyi hedeflersiniz. Böylece karşınıza bir hedef olduğu için o sprintte yapacağınız işi daha düzenli yapmanıza fırsat sağlıyor bu. İkinci sprintte mesela artık yapacağınız bir şeyler vardır. Orada artık kodlamasına geçersiniz. Mesela üçüncü sprintte daha önceki sprintte yaptığınız işler olduğu için mesela diyelim ki bir işe 5 saat vermiştiniz. Üçüncü sprintte ona benzeyen bir şey vardı. Sprint dediğim 2 haftalık periyotlar bu arada. Üçüncü sprintte de şurada da yazıyor bakın. 2 ya da 4 ama genelde 2 kullanılır. Üçüncü sprintte, ikinci sprintte kullanılan bir iş vardır. İkinci sprintte ilk defa yapmışsınızdır. Mesela örnek veriyorum ki ben Collection View'ı ilk defa ikinci sprintte kullandım. Dedim ki ben bu işi 6 saatte yaparım. Üçüncü haftaya, üçüncü sprinte geldik. Üçüncü sprintte yine Collection View var. Daha önceden deneyimli olduğum için artık 6 saatte değil de 4 saatte yaparım diyorum. Yani bu şekilde de hızımızı da kontrol edebildiğimiz bir sistem. Ve Scrum'da da Scrum nedir yazdığınızda görsellerde çok şey çıkar. Ama en çok herhalde sizin aşina olabileceğiniz olay budur. Backlog, to do, in progress ve done şeklinde bölümler vardır. User accept test, yani kullanıcı kabul testi de yapılabiliyor. Şu test dediğimiz olay orası aslında.
Backlog'da yapılacak işleri tek tek yazarsınız duvara. Duvarda bir alan belirlenir. Oraya yapıştırılır. Mesela dersiniz ki birinci sayfanın tasarımı, ikinci sayfanın tasarımı, üçüncü sayfanın tasarımı ve tasarım 2 haftada bitmez. Mesela bir haftada bitecektir. İkinci haftanız için, sprint 2 hafta dediğim için söylüyorum. İkinci haftada mesela login sayfasının kodlanmasının yapılması, işte kullanıcı kaydının yapılması falan diye yapılır. Önce tüm şeyler burada olur. Ondan sonra diyelim ki işinizi bitirdiniz. Şurayı bitirdiniz. Backlog dolduruldu. Artık tüm işler bellidir. 2 haftada yapmanız gereken işler bellidir. Ertesi gün ya da o gün ne zaman başlıyorsanız sprinte geliştiriciler gelir. Bu tahta gibi bir yer olduğunu düşünün. Bir duvarın önünde bir yerde tahtada nerede artık toplanıyorsanız ayakta 15 dakikalık bir toplantı yapılır. Ben gelirim, bu işi alırım. Buraya yapıştırırım. Buralar önceden boştu. Öyle düşünün. Hepsi buradaydı. Backlog'taydı. Ben gelirim, o işi buraya alırım. Buraya yapıştırırım. Derim ki arkadaşlar bu işi ben yapacağım. Ve kendime ait bir sembol koyarım. Mesela baş harfinizi koyabilirsiniz. Ya da bir sembolünüz olur, onu koyarsınız. Bu işin size ait olduğunu anlamış oluruz. Ali gelir bunu koyar. Veli gelir bunu koyar. İşe başlanır. Ertesi gün yine sabah saatlerinde olması tercih sebebi. Sabah gelinir, yine 15 dakika konuşulur. Ben derim ki ben bugün burayı yaptım, bitirdim, alırım. Ali gelir der ki ya benim araya başka işler girdi, bitiremedim. 6 saatte biter demiştim aslında ama 4 saatlik işim daha var der. 2 saat düşer, 4 saati kalır. Burada açıklamasını yapar. Veli gelir der ki ya ben dün biraz hızlı gitmişim, 6 saat demiştik ama 4 saati ben bunu bitirdim. Şuradan bir tane de 2 saatlik bir şey almıştım, onu da alayım, 2 saat düşeyim der. Scrum bu şekilde ilerler. Böylece kimin ne yaptığı bilinir. Herkes yaptığı işin birbirine ne yaptığını anlatır. Kullanılan ve bu iş ilanlarında da artık istenen bir şey. O yüzden anlatıyorum. Ben piyasaya çıktığınızda ya da bu eğitim bittiği zaman piyasaya çıktığınızda Scrum nedir? Ya da Scrum biliyor musunuz? Gibi bir soruyla karşılaştığınızda en azından bir yabancılık çekmeyin diye anlatıyorum bunu. Mesela size birkaç iş ilanı açtım. Burada listesi var ama bu iş ilanını niye açtım? Ben size Git'i anlatıyorum. Sebebi bu. İş ilanlarında Git var. Ben size Swift'i niye anlatıyorum? Swift burada var. Bir şey aranıyormuş. iOS Developer Lead, yani ekip lideri gibi biri aranıyormuş. Ve aylık net, bakın net maaş 8500 ya da 11.000 TL arasında değişecek diyor. Bakın Swift'i niye anlatıyorum? Bu yüzden anlatıyorum. Ben size Scrum'ı niye anlatıyorum? İş ilanlarında var diye anlatıyorum.
Ben size Scrum'ı niye anlatıyorum? İş ilanlarında var diye anlatıyorum. Arkadaşlar, sizin piyasaya çıktığınız zaman bilmeniz gereken çoğu şeyi bu kursa sığdırmaya çalışıyorum. Lütfen sizler de birazcık üzerine düşüp araştırın. En azından CV'nize bunları yazabilin. CV'nizi bir yere yolladığınızda bu çocuk, bu kişi, bu şahıs, bayan da varsa işte Scrum biliyor, bu kişi versiyon kontrol sistemini biliyor desinler ve 1-0 öne geçin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.